Çok güzel.
Hocam size bir müjde daha vereyim mi?
Verin Ayşe Hanımcığım.
Normalde konuşmayacaktım ama yeni gelen misafirlerimiz anlattıkça ben de aşka geldim. Ben de onlar gibi sizi Instagram akışında gördüm ve söylemiştim.
<laughs>
Stres kaynaklı akut ürtiker geçirdiğim bir evrede kortizon kullanırken karşıma çıktınız. Ve bu tarz eğitimleri alırken size de özelden anlattım.
Hı hı.
Çok seçiciyim bu konularda. İkna biraz zor oluyorum. Ama maşallah beni ikna ettiniz nur yüzünüzle.
Evet.
Ve ben 21 günlüğün sonuna gelmeden sanıyorum ürtikerim geçti ve hala tekrarlamadı elhamdülillah.
Ay Allah razı olsun.
Ve yeni yeni fark ediyorum, bir güzellik daha yaşıyorum.
Maşallah.
Ben daha farkında değilim ama yeni fark ediyorum. Ben de çok ağır bir Covid geçirdikten sonra astım kaldı demiştim ya.
Hı hı.
Bu ürtikerle beraber vücudum birçok şeye alerjik reaksiyon vermeye başladı. İşte yan etki, alerji, yediğim, içtiğim, soluduğum her şey vücuduma tepki veriyor artık.
Evet.
İmmünoloji alerjide astım ve alerji ilacımı değiştirmişti doktorum. Yaklaşık bir haftadır kullanmıyorum. Astım ve alerji ilacım olan tek ilacı kullanmamama rağmen artı o ilacı kullanırken de hiç burnum tıkanmadı. Dedim ya benim astımımdan ve alerjimden dolayı çok fazla rahatsızlıklarım var diye. Günde 2-3 defa burnum tıkanırdı ve nefes almakta dahi zorlaşırdım. Ama fark ediyorum bana ilk 21 günlük o kadar fayda etmiş ki burnum artık tıkanmıyor.
Hı hı.
İlaç kullanmadığım halde tıkanmıyor.
Çok güzel. Daim olsun inşallah Ayşe Hanımcığım. Çok mutluyum.
Ya çok teşekkür ediyorum. İyi ki tanımışım, iyi ki karşılaşmışım sizinle.
İyi ki, iyi ki. Ben de her biriniz için öyle düşünüyorum gerçekten. Benim için de bir nimet yani. Gerçekten bunlara vesile olabilmek çok büyük nimet.